Arkadaşlar merhabalar. Elektrik akımı konusunu birlikte işleyeceğiz. Yükleri farklı olan özdeş iki küre görüyorsunuz. Bu iletken bir telle şekildeki gibi birbirlerine temas etmeleri sağlanıyor. X anahtarı kapatıldığı anda K küresinden L küresine doğru bir yük akışı oluyor. Ve kürelerin potansiyelleri birbirine eşit oluncaya kadar bu yük akışı devam ediyor, daha sonra duruyor. Yüklerin yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru hareketlerine elektrik akımı diyoruz. Tıpkı bir şelalenin yüksek bir yerden daha düşük seviyedeki bir yere akması gibi. Elektrik akımının oluşmasında potansiyel fark sağlayan akü, pil, dinamo gibi araçlar var arkadaşlar. Bu araçları kullanarak bir potansiyel fark oluşturuluyor ve daha sonra akım meydana gelmiş oluyor. Elektrik akımının şiddeti, yani temel büyüklüklerden olan akım şiddeti hakkında neler söyleyebiliriz? Bir iletken telin yüklerin hareket doğrultularına dik kesitinden birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti diyoruz. Akım şiddetini I sembolüyle ya da küçük i ile de gösterebiliriz. Yük bölü zaman şeklinde verilen formül bize şunu söylüyor. Bir zaman diliminde baktık ne kadar yük geçiyor. İşte bu akım şiddeti. Görmüş olduğunuz gibi I eşittir Q bölü T şeklinde ifade edilmiş. Bunu delta Q bölü delta T şeklinde yazmak daha doğru. Yani yükteki değişim bölü yükteki zamandaki değişim şeklinde ifade etmek daha doğru. Ve dikkat edin, elektronların yönü akımın yönünün tersi yönünde. Metal iletkenlerde sadece elektronlar hareket edebildiğinden akım oluşturan yük sadece hareket eden serbest elektronların toplam yükü olarak alınır. Yani gazlarda ya da sıvılardaki gibi iyonlar burada alınmaz. Sadece eksi yükleri taşıyan elektronlar alınır. Akımın yönü ise arkadaşlar elektronların hareket yönüne zıttır. Yani şu az önceki görselde bakın elektronlar sağa doğru gidiyor. Demek ki akım sola doğru olmalıdır. Buradaki şekilde arkadaşlar iletken tel içinde elektronlar telin K ucundan L ucuna doğru hareket ederken akım yönü de L'den K'ya doğru oluşuyor. Sağdakini L, soldakini L olarak görün. Elektronlar sola, artı olan yükler de sağa doğru gidiyor. Dolayısıyla akım yönümüz artıların gittiği yön şeklindedir diyebiliriz.
Bir atomun elektron kazanarak veya elektron kaybederek yüklenmiş haline iyon diyoruz. Elektronu kaybetmek ya da elektrona kavuşmak. İşte buna iyon diyoruz. Sıvılarda hem pozitif hem de negatif iyonlar hareket edebiliyor. Akımı oluşturan yük olarak da negatif ve pozitif iyonların yüklerinin toplamı alınır. Yani katılardakinden farklı olarak burada pozitif iyonların negatif yüklerle beraber ele alındığını görüyoruz. Toplarken artılar eksileri götürür mü? Hayır. Burada kastedilen şey mutlak değer arkadaşlar. Floresan lambalarda olduğu gibi içi gaz dolu tüplerde hem pozitif ve negatif iyonlar hem de elektronlar hareket edebilir. Akımı oluşturan yük olarak bu yüklerin toplamı alınır. Az önce söylediğimiz şey. Akımın yönü şekilde gördüğünüz gibi pozitif yüklerin hareket yönleriyle aynı. Burada eksiler sola gitmiş, artılar sağa gitmiş. Demek ki artıdan eksiye doğru bir akım yönü söz konusudur. Elektrik devrelerine de bakalım. Bir üreticin mesela pil gibi artı kutbu vardır, eksi kutbu vardır. Artı kutbunu eksik kutbuna birleştiren bir tel olursa ve bunun içinde bazı devre elemanları olursa işte bu oluşan iletken yola elektrik devresi denir. Bunlardan bir örnek olarak anahtar en çok kullanılan verilebilir. Elektrik devresini açmaya veya kapamaya yarar. Simgesi de şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar direnç ise görüldüğü gibi akımın geçmesini zorlaştırıyor ve iletkenliği az olan maddelerdir bunlar. Simgesi de burada gördüğünüz şekilde.